Ses, ses. Ses oynuyor mu? Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1,5 aydır Malta'da dil okulundayım. İngilizce öğreniyorum. Buraya da Lemon Academy ile beraber geldim. Ve Instagram'da bir story attım. Soru cevaplarınızı en azından bu serüvenime daha yakından dahil olan, benim Malta serüvenime maruz kalan benim Instagram takipçilerim. Siz de onlardan biri olabilirsiniz bence. Instagram takipçilerime sorular yağdırın dedim. Çok da yağdırmadılar. Galiba yavaştan ünlülüğüm gidiyor. Depresyona gireceğim ben. <laughs> Soruları yanıtlayalım. Sorular geldi. Malta'da dil okulu okumak, yurt dışında dil okulu okumak, yurt dışında yaşamak, hepsiyle alakalı sorular var. Hazırsanız kameramanım saygıdeğer Berke Yiğit Yılmaz.
Kaç para orada okumak?
<laughs> Arkadaşlar öncelikle ben buraya Lemon Academy ile beraber geldim. Lemon Academy'nin açıklama kısmına linkini bırakacağım. Siz de burada okumak istiyorsanız bütün fiyat, vize işlemleri hakkında bilgiler için orayı kullanabilirsiniz. Onlara sorabilirsiniz. Gayet iletişimdeler. Yani burada tam bir fiyat söyleyemem çünkü okuldan okula değişiyor. Yurttan yurda da değişiyor.
Yes Coin kaç para var?
Yes. İlk soru yok sana.
<laughs> Evet, ikinci sorumuz.
Başka bir soru sor.
Abi sen zaten İngilizce biliyordun diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar valla biliyormuşum. Ben onu bilmiyordum. B2 seviyesi başladım burada. B2 bitirdim. Hocanın dediklerinin hepsini anlıyordum. Ama gramerim çok kötü. Dersi dinlemedik çünkü. Was, were falan bende yok yani. Ama geriye kalanlarda iyiymişim. Ben de onu fark ettim. Listening'de şu an her şeyi izlerim. Trump konuşma yapsın onu bile anlarım yani. Bayağı iyi listening'im. Okulda bir ayda bayağı benim listening'imi geliştirdi. Ama yine şu writing. Writing mi oluyor? Was, were. Writing benlik değil. Reading benlik. Writing gramer benlik değil çünkü matematik. İngilizcenin matematiği o. Ben de matematik sevmiyorum.
Evet, üçüncü sorumuz.
<laughs> Sen niye öyle yapıyorsun? TRT spikeri gibi oldum.
Ne umdun ne buldun?
Arkadaşlar öncelikle hiçbir şey ummadım. Çünkü ben Malta'ya geldiğim zaman yorumlar full şey. Çok Türk var. Sürekli Türk göreceksiniz. Asla bir yabancı ile konuşmayacaksın. Sadece Türklerle döner yiyerek tatili bitireceksin. Ay tatil diyorum. Okulu bitireceksin falan. Kim bunu söylüyorsa gerçekten onu teessüf ediyorum. Burada her ülkedeki kadar Türk var. Yani burada ekstra bir Türk popülasyonu yok. Yani bunu diyen adam hayatında hiç Avrupa'ya gitmemiştir. Çünkü Avrupa'nın her ülkesinde aynı bu kadar Türk var. Hatta okullarda çok az Türk var. Benim sınıfımda hiç Türk yoktu. Okulumda da 10-15 tane Türk vardı. 300 kişilik okulda. Yani bir zahmet de o kadar Türk olsun arkadaşlar. Endonezya'ya gittim geçen. Endonezya'da gece full herkes döner yiyor. Tavuk döner kesiyor millet. Yani ne istiyorsunuz arkadaşlar? Türkler her yerde var. Teessüf ediyorum.
Malta ne abi?
<laughs> Bir de ülke arkadaşlar. Malta ülke.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim kardeşim.
İngilizce öğrenirken çok zorlandın mı? Anlamakta güçlük çektiğin oldu mu?
Arkadaşlar burada klişe sıfır İngilizce ile gelsem ne olur falan. Gerçekten buraya sıfır İngilizce ile gelenler var. Benim ilk oda arkadaşım numaraları bilmiyordu. <laughs> Yemin ederim beni ilk gördü. Adam bana dedi ki yaşın kaç dedi. Ben dedim ki tahmin et dedim. Demez olaydım. Bana dedi ki 80, 80. 18 diyeceğine 80 dedi. 80 dedim. Yeah.
1 8 dedi. No no dedim, is 18. Ya bilmiyor adam. A1 İngilizce ile gelmiş. Onu bile A2'ye koymuşlar bu arada. Yani düşünün, A1 İngilizce sınıflarında arkadaşlar muzu gösterip bakın bu banana diyorlarmış. Japonlar falan oraya gidiyor çünkü onların alfabesi farklı. Yeniden bir dil öğreniyorlar sıfırdan. O yüzden hani İngilizce öğrenmek için seviyeniz hiç önemli değil. Burada sıfır geliyor. Brezilya'nın dağından inmiş adam gelip İngilizce öğrenmeye geliyor. Sıfır yani. Cidden sıfır.
İngilizce eğitimden memnun kaldın mı?
Arkadaşlar English Path Dil Okulu'nda okudum. Gerçekten çok çok memnun kaldım. Hocamız mükemmel bir insandı. Maltalı bir hocam vardı, Lisa. Olağanüstü bir hoca. Her sabah enerjik. Sürekli zaten sınıflarda bizim İngilizce dersleri gibi değil. Daha çok speaking yapıyoruz. Sürekli kitaptan aktiviteler var. Oradan okuyoruz. Birbirimize sorular. Günün nasıl geçti? Şey yaptı falan. Öyle konuşmalar yapıyoruz. Ekstra olarak da burası bence tam okul gibi değil. Çünkü çok relax. Arkadaşlarınla dışarıda eğlenmeye de gidebiliyorsun. Hocanla dışarıda eğlenmeye de gidebiliyorsun. Hocan mesela seni dışarıda gece görünce "Aa Sarp nasılsın" falan yapıyor yani. Hiç böyle hoca hoca şey ilişkisi çok yok. Saygı tabii ki var ama hani böyle hoca geldi ayağa kalk falan. Öyle bir şey yok. Hocayla gidiyorsun, eğlenmeye de gidiyorsun yani. O yüzden buradaki okul çok sevdim. Devamsızlığım yok. Devamsızlığım yok.
Abi Maltaca nasıl bir dil?
Aa, sen bu soruyu bilerek seçtin. Arkadaşlar Maltacayı burada duyabilene ödül veriyoruz. Burada Maltaca kimse konuşmuyor. Yine konuşuyorlar da yani sadece tabelalar bile İngilizce ama Maltaca nasıl bir dil? Arapça biraz. Biraz da İtalyanca. Hafif aradan İngilizce. Çok karma karışık bir dil ama çok Arapça. O yüzden ortak kelimelerimiz de var. Merhaba diyorlar onlar da. Hello, welcome. Merhaba. Onun dışında bir de Mella'yı biliyorum. Mella da okey demek. Mela, mela, mela. O da İtalyanca bence. Onun dışında Maltaca hiç duymadım. Çünkü kimse Maltaca konuşmuyor. Sadece yaşlılar sadece Maltaca konuşuyor. Diğer herkes İngilizce biliyor. Ki burada Maltalı da yok yani.
Program ne kadar sürecek?
Program siz ne kadar isterseniz o kadar sürüyor. Ben bir aylık gelmiştim. Şimdi bir ay daha uzattım ama bir aylık geldim yani. İsterseniz yeşil pasaportluysanız 3 aya kadar istediğiniz gibi direkt gelebiliyorsunuz. Onun dışında vize alma süreçleri falan içinde açıklama kısmında zaten var. Onun dışında tam da bilmiyorum yani. İstediğiniz kadar.
En iyi gece kulüpleri nerede?
Arkadaşlar Avrupa'nın en iyi gece kulüpleri Malta'da. Gerçekten bunu merak ediyorsanız yani karşılaştırmadım. Bilmiyorum, bütün Avrupa'yı gezmedim ama öyle diyorlar. Bütün Avrupa'da gece kulüpleri en iyi Malta'daymış. Siz ilgileniyorsanız tabii. Herkesin kendi zevki, ben bilmiyorum yani. Yalana bak.
Abim nasılsın, iyi misin? Belki kimse sormuyordur. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Yani burası gerçekten beni depresyondan çıkardı. Ben buraya gelmeden önce ağır depresyondaydım. <laughs> Sürekli sürekli gece yürüyüp böyle sokağa mokağa bakıyordum. Çok kötü haldeydim. Şu an Malta'dayım. Çok keyfim yerinde. Çünkü burası gayet sosyal, güzel bir yer.
Abi Malta'da havalar nasıl? Sıcak mı? Soğuk mu?
Arkadaşlar Malta, Alanya. Hatta biraz daha sıcak. Çünkü kışın biraz daha Alanya çok sert oluyor. Malta Kıbrıs'ın aynısı bence. Kıbrıs'ı biliyorsanız şey, çünkü ada tam aynı hizadalar. Kıbrıs biraz daha Uzak galiba Afrika'ya. Burası biraz daha Afrika'ya yakın. O yüzden çöl yağmurları falan oluyormuş. Kumlar falan geliyormuş Tunus'un oradan. Ama önemli değil. Yani burası sıcak bir yer. Şu an dışarısı 12 falan. En fazla 12'ye düşüyor. 10'a düşüyor ama rüzgarla biraz daha hissetmeniz yükseliyor. Yazında aynı Alanya, Antalya, Kıbrıs sıcağı gibi nemli bir sıcak var. Ama Nisan ayları falan çok güzel oluyormuş. Tam ilkbahar mükemmel oluyormuş. Ona haberiniz olsun, bilginiz olsun.
Abi Malta bir yenge bulabildin mi bize?
<laughs> Size niye?
<laughs>
Onlara mı bulacağım?
Bulabilmiş misin? O?
Onlara bulamadım ya.
Hayır, yengesi, onların yengesi senin
Ha yok yok arkadaşlar. Burada aşk hayatı çok zor. Çalkantılı. Buranın denizleri dalgalı. Aşk hayatı da çok dalgalı.
domuz etinin tadı nasıl? <laughs>
Arkadaşlar domuz eti yemedim ama yemek isterseniz de burada domuz eti var yani. Ama et falan Türkiye'den daha ucuz et fiyatları. Et 4-5 euroya bir kilo et alıyorsunuz. Aynı paraya da tavuk alıyorsunuz. Tavukla et aynı para. Gidip de hani çok ucuz olsa hani açlıktan domuz yedim diyeceğim. Yok. Hani domuz da aynı para, et de aynı para, tavuk da aynı para. Et tercih ediyoruz. Çünkü biz bulamadık.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
Burada et döner yiyor millet.
Yaşasaydık daha iyi olur.
Et döner 8 euro, tavuk döner 8 euro. Abi et yiyoruz. <laughs> Ne yapalım?
Sürgün mü dil okulu diye bizi yutturuyorsun.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Cem Sultan da buraya sürgün edilmiş. Türkiye'den sürüldüm, buraya geldim. Şaka bir yana gerçekten herkesin bir ara bir Türkiye'den sürülürse buraya uğraması lazım. Herkese çok öneriyorum. Burada müthiş anılar yaşadım. Ama onun dışında da sürgün yemedik ama yani memleketi özlüyoruz çok. Ama yani burada da keyfimiz yerinde. Yalan söyleyemeyeceğim. Burada hayat güzel. Burada hayat Türkiye'den çok çok daha güzel mi? Maalesef öyle ama insan ülkesini de özlüyor. Hani Brezilyalılarla burada tartışıyoruz. Brezilyalılar diyor ki ülkemi özledim diyor. Sokakları çok güvenliydi diyor. Biliyoruz sokakları güvenli değil <laughs> Brezilya. Ama adama güvenli abi. Adam diyor ki Kolombiya'ya gel gezdireyim seni Medellin'de diyor. Ben Medellin'e tek gitsem mermi manyağı olurum. Adam Medellin'de geziyormuş. Sokaklarda çay içiyormuş Medellin'de. Medellin'i biliyorsunuz. Escobar'ın memleketi yani. Ama adam diyor ki benimle gezersen bir şey olmaz. İşte bizim de Türkiye sevdamız öyle. Birileri bana diyor İstanbul'da diyor cepçilik yapılmıyor mu diyor. Ya Brezilya'dan gelmişsin aga, İstanbul'un cepçiliği <laughs> olsun. Adam bana Brezilya'da diyor ki Türkiye güvenli değilmiş, gitmesem mi korkuyorum diyor. Ya <laughs> abi senin ülkende bir tane bak anı anlatayım. Bizim Marcelo'nun memleketinde Sao Paulo'da, Brezilya'da arkadaşlar hırsız çantasını çaldığını görürseniz ve adamı arabayla ezerseniz hapse gitmiyormuşsunuz. <laughs> Çünkü diyor ki yasalarda böyle bir şey yok diyor ama polisler salıyor diyor. Çünkü diyor sen hırsızı öldürdün diyor. Abi Türkiye'de böyle bir şey yok ya. Adam sonra bana dedi ki Türkiye'de de güvenli mi dedi. Ben gelmeye korkuyorum dedi. Oğlum arabayla adam eziyorsunuz siz ülkenizde ya. Sokakta diyor Kolombiyalı diyor insanları vuruyorlar, normal bir şey diyor. İstesem diyor silahı çok rahat bulurum diyor, Kalaşnikov'u diyor. Sonra diyor ki Türkiye güvenli mi diyor. Yani kesinlikle güvenli. <laughs> Türkiye kesinlikle Kolombiya'dan daha güvenli bir ülke ama Malta'da Avrupa'nın en güvenli ülkesi. O yüzden hani çok aradayız yani. Burada biraz sapıtıyoruz. Brezilyalılar buraya gelince diyor ki çok güvenli ya, bu ne böyle falan.
Aylık harcamaların ne kadar tutuyor?
Arkadaşlar aylık harcamam, yurtlar burada tabii okul fiyatına dahil falan oluyor. Onları geçiyorum o yüzden. Ama insan yaşamasını olarak söylüyorum. Hani evde yaparsanız gerçekten çok ucuz. Hani ayda belki 200 euroluk bir market alışverişi.
200-300 euroluk bir market alışverişi sizi bütün ay doyurur. Bayağı etli metli doyurur. Etle metle doyarsınız. Ama dışarıda yiyeceğim. Parayı vereceğim. Baba rich. Rich zengin demek bu arada. Nasıl İngilizce? <laughs> Döner 8 euro, 7 euro, wrap. Onun dışında pizza, bir dilim pizza mesela. Ne kadar? 1 euro, 2 euro. Bir dilim pizza. Dışarıda yedin. Hamburger, Burger King'de bir menü. 6 euro, 7 euro. Mesela attım McDonald's 7-8 euro. Kampanyalar var. Ne bileyim abi, ne yiyoruz ki başka? Başka da hiçbir şey yemedim. Buranın yerel lezzetleri var. Tavşan. Tavşan mı yedin? 12 euro, 13 euro. Salyangoz yiyorlar. 10 euro falan. Hani 15 euro taş çatlasın. Geçen bizi bir İtalyan dolandırdı. İki kişi 30 euro aldı ama normalde öyle fiyatlar yok. O bizi tokatladı yani. Ben onu hissettim. Yapacak bir şey yok. Çok konuşuyorsa biri korkun arkadaşlar. Samimiyetin de dozunu kaçırmamak lazım. Buradaki insanlar çok samimi ama birisi size çok samimi davranıyorsa sıkıntı vardır. Senin merak ettiğin bir soru var mı Berkeciğim? Bu Malta ile alakalı. İlla vardır yani insanlar.
Evet. O kadar ülke gezdin. Malta kaçıncı seviyeye yerleştirirsin?
Evet arkadaşlar, şu ana kadar 13 tane ülkeye gittim. Hala da başka ülkeye şu an bir 14 falan olacak, Portekiz'e gideceğim ama şu an 13. ülkemdeyim, Malta'dayım. Şöyle söyleyebilirim ki Malta birinci sıram Bali'de. Endonezya Bali. İkiye belki Tayland'la Bali yarışır. Çünkü Avrupa ülkelerinden beklediğiniz şey ne bilmiyorum. Ben hayatta bir kendime motto edindim. Bu mottoyu da açıklayıp videoyu bitireceğim. Türkiye'deki çoğu kişi yurt dışına çıkamıyor zaten. Hani maalesef ekonomik şeyler, vergiler, algılar, pasaport çok pahalı. Hani yurt dışına çıkacaksam da deneyim yaşamak istiyorum. Yurt dışına çıkıp Louvre Müzesi'ne gitmek istemiyorum. Kusura bakmayın. Ben Eyfel Kulesi'ni görmek istemiyorum. Ben ne bileyim burada 3 tane Brezilyalıyla sokaklarda dolaşıp muhabbet etmek, Brezilya siyaseti konuşmak istiyorum. Ya da Bali'ye gidip Avrupalılarla ya sizin ülkede asgari ücret ne kadar, onun muhabbetini yapmak istiyorum. Ben Berkeciğim sana da söylüyorum. Ben bir daha en azından 35'ime kadar falan müzeye para vermek istemiyorum. Türkiye dahil. <laughs> Belki insanlarla tanışmak için bir yere gidilen restoran çok pahalı bir ödemek istiyorum.
Evet.
Deneyim.
İnsanlarla bağ kurmak.
Aynen, yeni insanlarla tanışmak, bağ kurmak, sosyalleşmek. Bu yaşta bence yapabileceğiniz en iyi şey bağ kurmak ve sosyalleşmek. Gerisi fasafiso. Abi yurt dışına çıkanları görüyorum. İki kız Bosna Hersek'e gidip kahve story satıyor. Yapmayın abi şunu ya. <laughs> Ya Allah aşkına karbon monoksite yazık ya. Uçağa biniyorsunuz, çevreyi kirletiyorsunuz. Bosna Hersek'te kahve içmenin kime ne faydası olabilir? Kadıköy'de de aynısı var. Kahve içiyorsun. Gidiyorlar Karadağ pizza yiyorlar. Abi Karadağ'daki pizzanın Türkiye'deki pizzadan iyi olma ihtimali, aha bak bu gösteriyorum, sıfır. Sen bunu niye yapıyorsun? Yazık, parana yazık. Berkem iki katı koy. Mısır'da piramit gez. Anladın mı? Müze saymam piramidi. Neden? Sürekli çevredeki insanlar seni dolandırmaya çalışıyor çünkü bir communication var. Kafayı yiyeceğim. Gürcistan'a gidip şu iki tane birleşen heykel var ya. Abi onu gezmeyin ya. Onu gezmeyin ya. Çok dertlendim bu konuya ya. Tamam, kabul ediyorum, PlayStation almaya gidiyorsunuz. Ona çok okeyim ama <laughs> <laughs> Abi neyse, eklemek istediğim tek şey şu ki Sırbistan'a, Bosna Hersek, Karadağ çok güzel yerler eminim. Ama 35'imden önce gitmek istemiyorum. Hani sosyal ortam olmayan, sadece eş dostla, mesela ben bugün Berke'yi alıp Berke gel Sırbistan'a gidip kahve içip story açacağız desem Berke'nin bana yürü git demesini beklerim. Çünkü böyle bir teklif yapmayın kimseye. 5000 liranız mı var? 5 daha biriktirmeye bakın, Avrupa'ya gitmeye çalışın. Tayland'a. Vize, kolay vize almak istiyorum, Malta'ya gelin. Malta'da öğrenci olursanız size çok kolay vize veriyorlar ve bütün Avrupa'yı gezebiliyorsunuz. Ama ne olur Louvre Müzesi'ne gitmeyin. Mona Lisa'yı görmeyin. Ben Mona Lisa'yı gördüm. Hiçbir şey değil. Mona Lisa ya, bildiğim Mona Lisa abi. Mona Lisa'ya yakından bakmak için 25 euro niye veriyorsunuz ya? Babam vermişti. Ben vermem. Ben Kolezyum'a da girmedim. Kendi paramla. Babam soktu. Kolezyum'a girmedim. Kolezyum'un içi Kolezyum. Taş. Taş baba sana ne katacak? Bu yaşta sana bir şey katmaz. O yüzden diyorlar ya Avrupalı gençler sokakları geziyor. Tarihi yerleri geziyor. Avrupalı gençler Kolezyum'a girmiyor. Ben Kolezyum sırasını gördüm. Ya Türk var ya Japon fotoğrafçı var. Türk ablalar var ya da Japon fotoğrafçı. Genç kimse Kolezyum sırasında beklemiyor. Genç kimse Mona Lisa'ya girmiyor. Mona Lisa'yı görmek için Louvre Müzesi'ni gezmiyor. Çünkü şu an Louvre Müzesi'ni gezmek size hiçbir şey katmaz. Ben buna çok eminim. İlber Ortaylı'dan da özür diliyorum ama bu yaşta 20 yaşında bir insanın sanat gezisi yapmasını anlamıyorum. Anlayamam. Uzun lafın kısası belki. Gençseniz buraya gelin. Malta'ya gelin. Dil öğrenin. Yeni insanlarla tanışın. Ufkunuzu genişletin. Mona Lisa'ya <laughs> bakmak sizin ufkunuzu genişletmeyecek. Bu yaşta genişletmeyecek. Belki ileride Mona Lisa'ya bakmak sizin ufkunuzu çok genişletecek. Ölmeye yakın. 50-60. Şu an Eyfel'i görmeyin. Ya da Eyfel'i görsünler mi? Belki. Bir makarası yok ya.
Kendileri bilir ya.
Ben Eyfel'i gördüm. Bildiğin demir yığını ya. Eyfel abi işte. Büyüleniyorsunuz.
Japonya var öyle değil mi?
Var. Las Vegas'ta da var bir tane. Öğüt vermek istedim arkadaşlar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Malta hakkında sorularınız varsa yorumlara ya da Instagram'dan bana direkt mesajla da ulaşabilirsiniz. Lemon Akademi'de bana bu serüvende destek olduğu için teşekkür ediyorum. Açıklama kısmına bırakıyorum. Tıklayın, onlarla iletişime geçin. Sadece Malta için değil bu arada. Hani ben Malta'yı anlattım ama onlar dünyanın bütün her yerine gönderiyorlar. Bir sürü Dubai falan. Size uygun olanı konuşursunuz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Avrupa'yı falan gezmiyorsunuz. Sakın ha. Sakın. Bak birini burada Louvre Müzesi'nin önünde görürüm. Valla 25 euronuzu kapkaç yaparım. Zaten Paris'te falan kapkaç çok artmış beyler. Hanımlar dikkat edin. Özellikle Avrupa'da kapkaç çok artmış. Çok sıkıntı. Asya çok güvenli mesela. Neyse diğer sonra konuşalım. Hadi bay bay. Berkeciğim kapatabilirsin.
Buradan.
Kırmızıya basıyorsun.
Bu.
Kırmızı kırmızı. Büyük. Büyük kırmızı.